İnsanı an demek, insan-ı kamili yani o bir olanı, diri olan Yasin yani ey insan olan Adem'i an demektir. Çünkü insan-ı kamili andığın zaman Allah'ı andın demektir. Bu kelamları ancak peygamberin aklıyla olursan anlarsın. O aklı külden uzak olduğunda ise anlaman mümkün dahi değildir. O halde dünya aklından vazgeç. Demek ki ancak sevgili Peygamber Efendimizin külli aklı ile devam edersen sana anlamak kolaylaşır. Çünkü sır oradadır. Allah her şeye kadirdir. Dünya dediğimiz kürede nereye bakarsan her şey odur. Nereye bakarsan bak. İşte o yüceler yücesi olan Rabbim, ben insanı en güzel surette yarattım ve insan altı tecelliden ibarettir diye buyuruyor. O altı tecellinin üçü fenada, üçü beka makamlarıdır. Altı tecelli insanın Kur'an'daki olan harfleridir. O halde insanı yani insanı kamili her daim an. Çünkü o insan-ı kamil bu altı tecelliye mazhar olmuştur. Ve sonra da onların dahi ötesine geçip en sonunda Allah'ın mübarek olan yerine ulaşmıştır. Ancak o yere dokunulmaz. Oraya sadece Peygamber Efendimiz'i tebriken girilebilir. Ama siz giremezsiniz. Tabi sadece Veliyullah girebiliyor. Şu içinde bulunmuş olduğumuz zevkler, efali, sıfat ve zat velilik makamlarıdır. Bunları zevken tam manasıyla yaşadığımızda ya işte velilik olur. Katkısız olarak yaşadığınızda ise bunun içine Mürşid-i Kamilinizi tam manasıyla yürekten kabul edip onu anadan, babadan, evlatlarınızdan çok daha üstün görecek ve seveceksiniz. Tek yolu budur. Başka yolu yok. Aynı neye benzer? Hazreti Ömer radallahu anhüma, anam babam sana feda olsun ya Resulallah dediğinde, Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ey Ömer, nefsin ile de bana kurban etmediğin sürece hakiki manada iman etmiş sayılmazsın der. Rabbim anlamayı nasip etsin. Amin.